İsa oğlum neredesin?
İsa!
Yok burada da yok. Burada da yok. Nereye gider bu çocuk ya?
Tamam tamam, sakin ol, bulacağız.
Çıldıracağım ben.
Tamam.
Ümran, Ümran kızım ne oldu?
Baba. İsa her şeyi öğrendi baba. Babasına olanları.
Baba. Bittim ben de. Bittim. O çocuk bir daha suratıma bakmayacak benim.
Bir sakin olun, sakin olun. Önce bir İsa'yı bulalım.
Bana hayatında hiç öyle bakmamıştı. Nefret etti ikimizden de. Şimdi de ortalıkta yok. Nereye gitti bilmiyorum ki.
Çıkıp gitti mi acaba bu çocuk?
Hiç akrabanız falan yok mu?
Yok baba. Bizim sizden başka hiç kimsemiz yok baba.
Ümran, dur tamam, helak etme kendini, bir sakin ol.
Taş kafa, çabuk sen git bak bakayım bir sağa sola. Belki yolda bir yerde yakalarsın. Hadi çabuk, çabuk.
Hadi gideyim.
Yok kızım yok. Dur sen bir. Hadi biz içeri gidelim bir. Belki gelirse evde biri kalsın ha. Hadi.
Hadi gel.
Ne oldu oğlum?
Agacığım çok büyük patladık ha.
Hayırdır lan?
İsa babasını vurduğumu öğrendi.
Ne? Nerede şimdi?
Ya ben de onu öğrenmek istiyorum. Onu arayacağım şimdi.
İyi tamam atla hadi, atla atla hadi.
Nasıl Nevra ya?
Basbayağı Nevra işte Ayşegül. Kadın delinin, manyağın, psikopatın en önde gideni. Ya bakma biz oradan ucuz yırttık aslında. Hakikaten bak.
Bir dakika, bir dakika. Yavuz'u da mı bu öldürmüş?
%99.
Ay inanamıyorum ya.
Her neyse Ayşegül. Yarın sabah ilk iş Nevra'ya gidiyorum. İstifa ediyorum. Oradan Mümtaz'a gidiyorum. Oradan da istifa ediyorum. Sonra Hikmet'le buluşuyorum. Diyorum ki Hikmetçim buraya kadarmış. Bundan sonra sen yoluna, ben yoluma.
Hadi inşallah.
Ya.
Biz nerede kalmıştık?
He. Nerede kalmıştık? İşte özlemek, hasret, yanmak, tutuşmak gibi şeylerden bahsediyorduk işte. İntihar edeceğim ya. Yemin ederim intihar edeceğim ya. Alo.
Alo Poyraz.
Alo Zülfikar.
Poyraz duyuyor musun?
Yok yok duymuyorum. Duymuyorum. Tünele girdim şimdi Zülfikar çekmiyor diyorum. Telefon çekmiyor, çekmiyor. Acil değilse sonra konuşalım mı?
İsa kayıp.
Tamam şey yaparız onu sonra ya. Ne dedin? İsa mı kayıp?
He İsa kayıp. Babasının mevzunu öğrendi kaçtı gitti olan. Seni ararsa falan haberin olsun diye şey ettim.
Hayda.
Ya işte biz de öyle yollarda baka baka geziyoruz, arıyoruz.
Tamam tamam kapat kapat.
Hadi.
Ne olmuş ya?
İsa evden kaçmış.
Nasıl?
Ya baba bir uyutmadım vallahi ya. Zaten ev bomboş. Korku filmi gibi sesin yankılanıyor.
Kusura bakma oğlum.
Sen bir arasana İsa'yı. Açar belki sana telefonu.
Ne olmuş ki?
Ya bir şey yok oğlum. İsa abinin azıcık canı sıkkınmış da.
Evden mi kaçmış?
Hmm.
E ben arayayım o zaman.
Ha, işte ya. Zeki çocuk. Çünkü babasına benzememiş.
Alo.
Alo İsa abi.
Söyle Sinan.
Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Dışarıdayım.
Benim biraz canım sıkkın ya.
Niye?
Babamla kavga ettik.
Ne oldu ki?
Artist artist konuşuyor. Sürekli bir akıl vermeler, ayar çekmeler falan. Vurdum kapıyı gittim. Şimdi de sokakta kaldım. Sen ne yapıyorsun diye arayayım dedim.
Ben de sokaktayım. Ama eve gitmem.
Tamam, neredesin? Yanına geleyim.
Fatih Sultan Mehmet Caddesi'ndeki bir sığındım.
Tamam o zaman. Bir taksi atlar gelirim. Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nde ve ATM'deymiş.
Sen hangi kapıyı vurup çıkıyormuşsun bakayım öyle? Bir söyle bakayım bana bir.
Şişt, rahat bırak çocuğu. Bizim yüzümüzden yalan söyledi o. Sinan sakın. Sakın yalana alışma. Baban gibi olma sakın.
Ya siz ikiniz bir araya geldiğiniz zaman niye otomatikman bana karşı oluyorsunuz ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Niye?
Baba, hadi gidip hemen İsa abi alıver. Hem hava soğuk, o da bekliyor.
Sen hiç konuşmasan o artist artist konuşmaları ben sana gelince soracağım. Soracağım. Siz burada kalın, ben alır gelirim.
Tamam İmran'a da haber ver. Merak eder o şimdi.
Herhalde yani.
Gel. Artist artist konuşmalar. Ha?
Tamam Zülfikar, haber edersin.
Hala haber yok değil mi?
Poyraz'ı aramışlar. O da bakacak.
Beni asla affetmeyecek.
Ümran. İsa daha bilmiyor neyin ne olduğunu. Bir dur. Öğrenecek elbette her şeyi.
Demek Sinan'ı sen arattın. Babamı öldürmüşler Poyraz abi.
Biliyorum. Biliyorum ama isteyerek olmadı İsa.
Olsun. Benden sakladılar.
İsa, bütün bunlar olmasaydı baban anneni öldürmüştü. Şimdi de hapse girmişti. Belki de sen de gerçekten bu ATM'de yaşıyor olacaktın. Babanı nasıl hatırlıyorsun?
Hatırlamıyorum ki. Hep hapisteydi. Hep uzaklardaydı.
Gördüğün kadarıyla.
Pisliğin tekiydi.
Taş kafayı nasıl hatırlıyorsun?
Bana hep çok iyi davrandı.
İsa, benim babam da pisliğin tekiydi. İkisi de. Bazı babalar bazı oğulları hak etmezler. Böyledir işte ya. Senle ben de ikimiz de o oğullardınız biliyor musun? Taş kafanın yaptığı doğruydu demiyorum. Beni yanlış anlama. Ama isteyerek yapmadı. Onu biliyorum.
İsteyerek ya da istemeyerek. Ya adam babamı öldürmüş. Öz babamı. Sonra da gitti annemle evlendi. Ben ona baba dedim. Poyraz abi normal bir şey mi şimdi bu?
Oğlum normal bir şey olsa gecenin bu saati, bu soğukta, bu ATM'nin içinde ne işimiz var be oğlum? Normal değil tabii. Hadi kalk gidelim. Hadi.
Sen git. Ben gelmeyeceğim.
Bak İsa bak. Bak İsa. Bak bak bak. İnsanlığın son geldiği noktaya bir bak. Bir çocuğun kalbi kırılıyor. Bir sığınıyor. Halbuki senin şimdi Hulusi Kentmen'e sığınmış olman lazımdı.
Hulusi Kentmen'i çok özlüyorum ben ya. Niye artık öyle babacan insanlar yok?
İşte bak, işte bu ATM'ler yüzünden oğlum. İşte bak, bu bankamatikler yüzünden yok oğlum. Bu ATM'ler yüzünden İsa. Bitti onlar. Yok. Artık vadeli tasarruf hesaplarımız var. Cüzdanlarımız kalplerimizin üstünde duruyor. Hulusi Kentmenler de mezarlarında ters dönüyorlar. Olsun be. Senin de Poyraz abin var. Ha? İdare edeceksin artık, olmaz mı?
İyi ki varsın be Poyraz abi.
Oğlum tamam dur ya. Dur. Ağlama, beni de ağlatma. Sevmiyorum zaten ağlamayı. Hadi kalk. Hadi. Ulan bula bula burayı mı buldun? Yürü hadi. Ümran Hanım benim Poyraz. İsa benimle beraber, haberiniz olsun.
Çok şükür. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ne oldu kızım, bulmuş mu?
Evet bulmuşlar.
Nasıl bulunmuş? Kim bulmuş?
Poyraz bulmuş.
Oh. Oh, oh, oh şükürler olsun ya, aklımız çıktı ya.
Vallahi iyi. En azından nerede olduğunu biliyoruz şimdi.
Hadi gidelim hemen biz.
Yok otur kızım, otur otur. Çocuk bir kendine gelsin. O şimdi kızgındır size.
Bahri Bey haklı. Biraz rahat bırakmak lazım şimdi.
Hayırdır? Ne bu, bir araya gelmiş fısır fısır konuşuyorsunuz?
Yok yok bir şey yok Albay amca.
Ben de <laughs> İsa'ya bakmıştım. <laughs> Ödev yapacaktık da.
Oho Cevher amca, senin de hiçbir şeyden haberin yok. İsa mı kaldı? Gitti o, gitti.
Nereye gitti?
Nereye gitti? Taş kafanın babasını öldürdüğünü öğrenmiş, çekti gitti.
Ne?
Ne ya? Aa, Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım yani?
Ya dilin kopsun senin Songül. Çık bir çocuğa bak çık.
Taş kafa evladım. Ne diyor bu Songül Hanım ha?
Saçmalıyor Cevher Bey.
Taş kafa evladım. Doğru mu söylüyor? Nasıl oldu be evladım? Ha? Nasıl yaptın ha?
Oldu bir kere albay amca be. İsa'nın da haberi yoktu.
Bak be evladım. Bu çocuk sana baba demedi mi ha?
Dedi.
Kendi öz babasından çok seni sevmedi mi ha?
Sevdi.
O zaman nasıl yaptın be evladım ha? Nasıl yaptın? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Allah be.
Ben biliyordum böyle olacağını ya. Ben biliyordum böyle öğreneceğini. Allah benim belamı versin ya. Ben nasıl rezil bir adammışım ya.